Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Bacon projesinden bahsedeceğim. Learn and Earn biliyorsunuz Wild Cash'te olduğu gibi bunun gibi projeler çıkıyor. Bu projelerden de en azından bedava kazanma yolunda olmaya çalışıyoruz. Bedava kazanç sağlayabileceğiniz projelerden bir tanesi. Her gün yine giriş yaparak madencilikle Wild Cash'te olduğu gibi kazanabilirsiniz. Binance Smart Chain ağında olduğunu belirtmekte fayda var. Dilerseniz uygulamaya hemen geçelim. Uygulamada neler yapacağız? Nasıl madenciliği başlatacağız? Bunları gözlemleyelim. Ondan sonra da zaten bir de airdrop sayfası var. Airdrop sayfasından da bahsedeceğim. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, uygulamayı indiriyoruz. Burada Gmail ile, Facebook'la ya da mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptığınızda referans kodunuzu yazacaksınız. Aşağıya açıklamalar kısmına paylaştım. Bu referans kodunu girebilirsiniz. beş bin adet Bacon size ödül olarak vermiş olacak. Evet, görmüş olduğunuz üzere beş bin adet Bacon da veriyor. Confirm diyeceğiz. Burada arkadaşlar ana sayfada görmüş olduğunuz üzere herkesin katılabileceği Free to Join kısmında dört yüz dolarlık bir e, havuz var. Buna katılabilirsiniz. E, birebir oynayabileceğiniz ve kazandığınızda bir U S D Tether kazanacağınız beş bin Bacon'la katılacağınız bir e, yine quiz sayfası var. O e, mavi olan ve beş dolarlık aynı şekilde var. Bu e, quiz kısmı. Yukarıdaki kısımda da beş bin Bacon'unuz gözüküyor. Davet ederseniz de davet başına da beş bin kazanıyorsunuz. Burada Wildcash'teki gibi madencilik var. Madenciliği başlattığınızda görmüş olduğunuz üzere tıkladığınızda zaten hani Bacon kazandıracaktır. Burada işte on bin günlük e, Bacon kazanabiliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde Wildcash'te olduğu gibi hem madencilik hızını hem de kazanç kutusunu arttırabileceğiniz kısım gelebilir. Şu an için mevcut değil. Bastıkça da hızlı bir şekilde doluyor. Basmazsanız da zaten gün içerisinde dolmuş oluyor. Bilginiz olsun. Cüzdan kısmına tıkladığınızda almış olduğunuz işte Bacon ya da ödüller ya da transferleriniz hemen yukarıda gözüküyor zaten. Tıkladıkça otuz tane mesela tıkladım. beş bin otuz oldu. Bunu sağ üst köşede wallet kısmında cüzdan bağlayarak da cüzdanınızı oluşturabilirsiniz ama bunda şu an için bir hata veriyor. Onun için otomatik kendi cüzdan da oluşturabilirsiniz. Transferde arkadaşlar altı yüz bin Bacon olduğunda cüzdanınıza transfer ediliyor. Bilginiz olsun. Böyle tıkladığınızda normalde e, Connect MetaMask dediğinizde cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor ama bağlatmıyor. Dilerseniz bekleyebilirsiniz. Hani düzeldikten sonra cüzdanınızı bağlayarak o cüzdanınıza çıkış yaparsınız kendi kişisel cüzdanınıza. Ya da One Tap to Create Wallet kısmına tıklayarak yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Buraya transfer edebilirsiniz. altı yüz bin olduğunda bilginiz olsun. Bu şekilde tıklayalım. Görmüş olduğunuz üzere yükleme tamamlandıktan sonra otomatik olarak bana bir cüzdan oluşturacak. Wallet kısmına tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere bir cüzdan oluşturuldu.
Buraya tabii ki transfer gerçekleşecek ama bu buradaki transferi swap yapabilirim. Daha denemedim çıkış yapmadığım için. Ya da elinizdeki Bacon'u az bir B N B fee ücreti göndererek bu cüzdana çıkışını gerçekleştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve transfer kısmına tıkladığınızda da mesela benim şu an beş bin otuz adedim var. Ya da tamamını all diye seçtiğinizde, confirm dediğinizde altı yüz bin adet ve üzerinde olması gerekiyor elinizdeki Bacon miktarının. Bilginiz olsun. altı yüz bin olduğunda transfer işlemini aynı Wild Cash'teki gibi gerçekleştirebileceğiz. O da yaklaşık şu an için on iki dolar gibi bir şey yapıyor. Tabii ki değişebilir. Daha da düşebilir, daha da yükselebilir. Aynı Wild Cash'te olduğu gibi bir aslında proje. Bu tarz projeler tabii ki çıkacaktır illaki. Çıkmaya da devam edecektir. Bizim de amacımız bunlara katılıp belli bir miktar almak, toplamak. İlerleyen dönemlerde başka borsalarda listelenebilir. Görmüş olduğunuz üzere iOS'u var, Google Play var. Buradan indirebilirsiniz. Buy Bacon kısmına tıkladığınızda size PancakeSwap sayfasına yönlendirecektir. Elinizde birikmiş olan Bacon'ları burada şu an için PancakeSwap'ta e, trade yapabilirsiniz. Swap'ını altı yüz bini geçtikten sonra cüzdanınızı çektiğinizde swap'ını gerçekleştirebilirsiniz. Şu an içinde altı yüz bin adedinin yaklaşık e, on bir on iki dolar olduğunu görebilirsiniz. Tamam mı? İlerleyen dönemlerde tabii ki başka borsalarda listelenir. Bunlar belli olmaz. E, aşağıya da kontrat numara adresinde ba-, paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Dileyen hani çıkış yaptığında cüzdanına da bu şekilde ekleyebilir. Zaten bu sayfaya geldiğinizde şu MetaMask simgesine tıkladığınızda otomatik olarak cüzdanınıza bu, e, tokeni, e, bağlar, ekler. Bilginiz olsun. Onun dışında bir de airdrop etkinliği var. İlk gelen alır esaslı beş bin Bacon veriyor. Toplam elli milyon Bacon dağıtılıyor arkadaşlar. on bir e, Ocak'ta da bitecek bu etkinlik. Uygulamayı indiriyorsunuz. İşte Twitter, e, sayfalarını takip ediyorsunuz. Discord sunucusuna bağlanıyorsunuz. Telegram'a katılıyorsunuz. Ardından Bacon'da oluşturulan hesabınızın I D numarasını buraya yazıyorsunuz. Ekstra tabii ki davet linkinizi paylaşırsanız belki daha fazla gönderilir. Bunu bilmiyorum çünkü bununla ilgili ekstra bir şey paylaşılmamış. Ama muhtemelen daha ne kadar ref yaparsanız o kadar fazla da gönderilebilir. Bunun da bilgisini vermekte fayda var. Buna da katılın. Bilginiz olsun. Learn and Earn projelerinde Bacon'la devam ediyoruz. Wild Cash'te olduğu gibi arkadaşlar. Az verebilir ama dediğim gibi başka borsalarda listelenmesi durumunda, projeler kendilerini başka şekilde geliştirmeleri durumunda iyi olabilir, iyi kazanç sağlatabilir. Onun için erken katılmakta fayda var, yüksek veriyorken bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.